At diğer taşlardan farklıdır. Atın hareketi diğer taşların hareketine benzemez. At, L harfine benzer şekilde hareket eder. Ekranda atın gidebileceği yerleri görüyorsunuz. Şimdi nasıl hamle yaptığına bir bakalım. 2 kare yukarı ve 1 kare sağa veya sola. 2 kare aşağı ve 1 kare sağa veya sola. 2 kare sağa ve 1 kare yukarı veya aşağı. 2 kare sola ve 1 kare yukarı veya aşağı. Burada önemli olan atın hareketini doğru tamamlaması. İzlediği yolun bir önemi yok. Mesela 2 kare yukarı, 1 kare sağa giderek hareketini tamamlayabileceği gibi 1 kare sağa ve 2 kare yukarı giderek de hareketini tamamlayabilir. Aynı şekilde 2 kare sola ve 1 kare yukarı gidebileceği gibi 1 kare yukarı ve 2 kare sola giderek de hareketini tamamlar. Atın L'ye benzeyen hareketini daha farklı bir yoldan da yapabiliriz. Bir kare düz, sonra ileri doğru bir kare çapraz ilerletirsek yine doğru bir hamle yapmış oluruz. Bir kare yukarı yani düz ilerlettik, sonra ileri doğru bir kare çapraz ilerletiyoruz. Gördüğünüz gibi yine L'ye benzeyen hareketi yapmış olduk. Şimdi atın gidebileceği yerlere bu yöntemi kullanarak hamle yapalım. Sonuç olarak hangi şekilde olursa olsun at hareketini tamamladığında ters L, düz L, sağa veya sola yatık L harfine benzeyen bir şekilde ilerlemiş olur. Dikkat ettiyseniz at beyaz karede hareketine başladıysa hareketi siyah karede tamamlıyor.
Aynı şekilde siyah karedeyken hamle yaptığında beyaz kareye yerleşiyor. Dolayısıyla doğru hamle yapıp yapmadığınızı bu şekilde test edebilirsiniz. Diğer taşlardan farklı olarak at, diğer taşların üzerinden atlayabilir. Ekranda görüldüğü üzere at piyonu tehdit ediyor. Yani hamle yaparsa piyonu alabilir. Fakat önünde taşlar var. At bu taşların üzerinden atlayarak tehdit ettiği taşı yiyebilir. Ama atın taş alma yöntemi diğer taşlarla aynıdır. Bir taşı alabilmek için rakip taşı tahtadan kaldırır ve kendi taşınızı o kareye koyarsınız. Şimdi atın taş alma ve hareketiyle ilgili bir alıştırma izleyeceğiz. Burada at her hamlede mutlaka bir taş almak kaydıyla tüm taşları toplayacak. Hep birlikte siyah atın beyaz piyonları hangi sırayla aldığını izleyelim.